Sivil alan hareketiyle şu an Antakya Defne'de bir mutfağı hayata geçirebildik. Ben inançsız biriyim ama o kadar elzem bir ihtiyaç olduğu için Maraş Elbistan'daki yıkılmış bir cemevinin tadilatına bir kaynak ayırabildim. Gene İzmir'de %95 engelli bir arkadaşımızın çok büyük sıkıntıları var. Onun hayatını yola koymak için uğraşıyoruz. Yani siz kendi hedeflerinizi, kendi doğrularınızı yapın. Devletten, hükümetten, siyasi partiden falan bir şey beklemeyin bu ülkede. Yani onların size verecek bir şeyi yok artık. Onların raf ömrü tükendi bu coğrafyada. Yani kılıç çekti. Bir minberde kılıç çekti. Biri sahada kılıç çekti. Ama sokağa baktığında Adana'da döner bıçaklı kavga, Tarsus'ta otoyolda can basarı. Bunu her kanal, her mecra ikide bir başlıklara taşır. Zaten sen yıllardır içinden geliyorsun. 30 tane klişe title, headline vardır, başlık. Döner döner onu kullanırlar. Yani Beyaz TV'ye hiç girmiyorum. Orası zaten neydi o Bircan Bali ile Ece neydi kızın adı? Şeker, meker, lollipop, öyle bir şey vardı orada. Yani orası Bilal de orada oturuyor zaten. Yani orası öyle bir yer. Osman Gökçek, yani konuşulacak konu yok. Öbür tarafa geçince Halk TV'ye, ben orada da yasaklı olduğum için eleştirmiyorum bile. Kale bile almıyorum, izliyorum zaten. Ben de dünyadan haberleri izliyorum. Ne oldu Gazze? Unuttuk mu İsrail'i? Bitti mi narin meselesi oldu diye yani. Gelen zamları, yani sigaraya, alkole, diğer vergilere, nüfus kağıdı yeniledim 280 lira.
Peki Barbaros, şu senin yüzsüzlük dediğin şeyle ilgili demin ben çok öfkelendim ama bunu konuşmamız lazım. Adam diyor ki
Sakin, sakin.
Narin'i gömmek için 200 bin lira aldım diyor. Gömerken narin olduğunu anladım diyor. Eve gittim diyor. Namaz kıldım diyor. Sonra aramaya çıktım diyor. Yani
Çünkü pazarlıkları kendi inandıkları dogma, tanrı kavramıyla pazarlık ediyorlar. Bunlar tanrılarını kandırmak için yaşıyorlar. Yani helvadan put yapıp yemek gibi bir şey bu.
bravo.
Kendi inandıkları tanrıları, öyle bir tanrıya inanıyorlar ki kendileri gibi bir tanrıya inanıyorlar. Dolayısıyla tasvirini kendi karakterinde, ahlakında yaratıyor tanrı kavramını. Onunla da kendi yansıması olduğu için o tanrı onunla pazarlık edebiliyor.
Doğru. Yani aslında bir tanrı yaratıyor. O tanrıdan meşruiyet buluyor diyorsun ve bulduğu bu meşruiyette ona bütün bunları yaptırtıyor.
Aynen.
Sorun yok.
Sonra şeytana uydum diyor.
Şeytana uydum diyor.
Yani şeytan tanrıdan daha güçlü zaten onun için.
Yani
Ona uyabiliyor.
evet. Çünkü düşünmüyor. Şeytan Tanrı'dan daha güçlüyse, şeytan Tanrı'yı yeniyorsa o zaman ortada bir tuhaflık yok mu? Kaderi mutlak olan nasıl yenilir?
<chuckles> <chuckles> Valla o dinler meselesine hiç girmeyelim. <chuckles> Ben orada hemen tepki alıyorum. Celal Hoca gibi hedefe konuyorum. Herkes inandığına, taptığına, yoluna devam etsin. Nasıl mutlularsa öyle olsun. Ama Türkiye'de, ya bu coğrafyada, bu ve benzeri coğrafyalarda insanlar tanrılarına değil, paraya ve güce tapıyorlar. Başka bir taptıkları bir şey yok yani. En büyük para ve güç.
Bugün
Başka bir şey beklemiyorlar.
sabah senin kulağını çınlattım. Neden biliyor musun? Bu normal olarak haberlere bakarken karşıma Sevda Demirel çıktı. Kadın diyor ki benim bir tarafım yok diyor. Kendime ait hepsi değişti diyor. Sen de demiştin ya programlardan birinde, onu çok sevdim ben. Anca dedin kendinden memnun olmayan, güvensiz olan insan saçını, başını, kıçını, memesini sürekli değiştirir dedin. Hani zaruri bir ihtiyaç yok.
Bu da utanılacak bir geçmişi olan. Niye tanınmamak ister bir insan?
Evet,
Yani
onu anlatır mısın? Bir daha. Bu çok önemli. Bu bir ahlak ölçüsü çünkü. Güzel bir şey söyledin.
çok fena bir başkası olmak. Yani her saçının rengi, yüzü, gözü, kaşı, memesi, kıçı her gün birini değiştiriyor. Ya hitap ettiği tüketici müşterisi artık ondan sıkıldığı için ambalaj değiştiriyor. Hani çikolataların, içeceklerin ambalajı değişir ya, şampuanların. Hani aynı markanın aynı şampuanıdır. Moru biter, pembesi gelir, sarısı gelir, bilmem neresi gelir. Hani bu neticede bir mal olduğu için ürün, bir ürün çünkü artık bu yani üretilmiş bir ürün. Hem sosyolojik olarak hem fiziki olarak bir ürün tezgahta artık bu işler. O dolayısıyla ya geçmişinden utandığı için ya yeni pazarlar aradığı için ya pazarı tükendiği için bu değişimleri yaşıyorlar. Kendi aynaya baktıklarında kendilerinden utanan insanlarla işimiz yok bizim. Biz aynaya bakmayan insanların yoldaşıyız. Aynalar bize bakmalı, biz aynalara bakmamalıyız.
Bu da güzel.
Çünkü aynalar hayatı tersten gösterir. Ön yüzü ne kadar parlak, saydam ve aydınlıksa arkasını çevirdiğinizde simsiyah civalı bir sır vardır orada zehirli. Ayna karşısında yaşlanan tek canlı insanoğludur. Hiçbir canlı aynaya bakmaz. Çünkü hiçbir canlı ölümü bilmez. İnsana öğretilen tek şey ölümdür.
Evet.
Yaşlandıklarını bile bilmez canlılar.
Şu en son söylediğin paragrafı çok sevdim. Bunu da not olarak alalım. Çünkü düşünsel olarak güzel, burayı kullanalım. Aynaya bakanlarla değil işimiz, ayna bize baksın demek doğru. İnsan vicdanının aynasını, düşüncesinin aynasını, entelektüel hayatının aynasını zaten sürekli bilir. Diğer aynalar ancak ona döner. Güzel, bunu sevdim. Şimdi Barbaros, bir şey daha var. Bence bu önemli. Sosyal medyada sen bir şey yapıyorsun. Çok cesur ve çok güzel bir şey. Bir şey söylendiği zaman sana cinsel yönelimle ilgili küfür ediyorlar. Düşünsel değil. Ve sen sürekli retweet ediyorsun bunu. Sürekli retweet.
Teşhir ediyorum.
Ha, teşhir. Şimdi ben de her seferinde şunu düşünüyorum. Ya adam dünya kadar laf ediyor. Herif karşılığında sadece bir cinsel yönelimle ilgili ve aynı. Ulan şunu düşünmez misin? Senden önce bunu 1000 kişi yaptı. Bir netice alamadı. Be geri zekalı. Bu adam bundan rahatsızlık duysa zaten bunu yapmaz. Şimdi bu benim dehşete düşürüyor. Ulan başka bir şey bul. Adam zaten
Hayır, her bunu yapana avukatlarımı etiketlediğim için 500'er fidan daha kazandırıyorum ben o topraklara tazminatlarla. Yani hani onlar ağaç kestikçe, bak ağaç kestikçe biz ağaç dikiyoruz.
tamam. Bak bunu bile düşünmüyor.
İki, bana işte çok ağır hakaretler ediyor cinsel yönelimle ilgili. Ben gayet sakin şunu yazıyorum. Ben bu görmeye izin vermeyin, babanın alacağına söz vermişti diyor.
Bir daha, bir daha söyler misin? Duyulmadı.
Mali küfürleri cinsel yönelimle ilgili ben gayet kibar altına şu cevabı veriyorum. Lütfen annenizin görmesine izin vermeyin. Babanız aklında kalacağına söz vermiş.
<laughs> Evet. Beni güldürdün. Şimdi bu çok enteresan bir döneme geldik. Dün okulların açılışıyla ilgili iki tane mesele, üç mesele çok önemliydi Barbaros. İnsanlar bunu konuştu ama hamaset oluyor ve bunun altı çizilemiyor. Bir, Türkiye'de evlatlarımızın, okula gidenlerin önemli bir kısmının beslenme çantasındaki durum. Aileler yoksul, çaresiz ama ailelerin hadi artık yoksul, çaresiz neyse bu başka bir şey. Onun da altını çizelim. Yalnız bir şey rica edeceğim Barbaros. Yayından bir çıkıp yeniden yayına döner misin lütfen? Görüntünde bir problem var. Ali rica etti. Çıkıp tekrar bağlan. Ben senin yokluğunda 60 saniye idare ederim vaziyeti.
Tamam, çıkıp tekrar bağlanıyorum.
Evet lütfen. Evet değerli dostlar, Barbaros hakikaten felsefi bir çıtayı da koyuyor. Ben de elimden geldiğince bunu yapmaya çalışıyorum. Çok